Herkese merhaba. Uzun zaman oldu. Yani birazcık uzun bir zaman oldu yeni video gelmeyeli. <laughs> Birazcık gerçekten bir yoğunluğum vardı. Ondan dolayı çok özledim hepinizi. Öncelikle içinizdeki o güzel, o değerli ruhlarınızı selamlıyorum. Umarım iyisinizdir. Hayat çok enteresan. Bazen diyorsun ki işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şunu bir an evvel yapacağım falan ama o program hayata bazen uyamayabiliyor. O yüzden de böyle biraz gecikmeli oldu ama hepinizi çok özledim gerçekten. Bugün biraz böyle konuşmak istediğim şey teslimiyet. Çünkü gerçekten bir de çok önemli bir konu doğaya dönüş. Yani o kadar çok koşuşturma içerisinde ve o kadar çok kendimizi yoruyoruz ki inanın bu bir süre sonra bizi çürütmeye başlıyor ve bunun farkında bile değiliz. O yüzden birazcık doğaya dönmekte, hatta çok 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 doğaya dönmekte çok büyük yarar görüyorum. Ben size demiyorum ki işinizi gücünüzü bırakın, doğaya dönün. Tabii ki işinizi gücünüzü yapın ama mutlaka ve mutlaka doğayla baş başa geçireceğiniz zamanlarınız mutlaka olsun. Ve teslimiyet. Şimdi biliyorsunuz ben daha evvel de söylemiştim. Hani bu panik ataktır, anksiyetedir. Bunlar böyle geçiştirilecek konular değil. Uzun uzun konuştuk. Hep de konuşacağız zaten. <coughs> Özellikle böyle zamanlarda her zaman olması gerekiyor. Yani bir tek bu zamanlarda değil. Şahsım adına beni gerçekten kaldıran teslimiyet oluyor. O yüceler yücesi Rabbim, siz Tanrı diyebilirsiniz, inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz bilemem. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Ben sadece neye yani ulvi olarak nasıl bir inanışınız varsa güzel manada Lütfen sığının, teslim olun. Bu teslimiyet, inanın, ölüm korkusu, zaten biliyorsunuz bütün korkuların ana nedeni, yani her neyden korkuyorsanız korkun. Bunun ana nedeni ölüm korkusu. Bütün bu anksiyetelerde, kaygılarda, bilmem nelerde, onlarda, şunlarda, bilmem nelerde deyip de geçiştirmek de istemiyorum ama hani hızlı hızlı biraz böyle sıkmadan anlatmak istiyorum. Bunların hepsinin ana nedeni ölüm korkusu. Çok böyle sorular gelmiş, hani ölüm korkusu hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Şimdi şöyle bir durum var. Teslimiyet, bizim gerçekten bir sahibimiz var. Ben buna Yüce Rabbim diyorum. Benim Yüce Rabbim var. Yaratmış, benim yolumu gösteriyor. Mutlaka da gösterecek. Bugüne kadar hayatta neler neler yaşadık. Hepimiz yaşadık. Her yerde, her an Yüce Rabbimin gücünü o kadar hissettim ki. O yüzden lütfen hayatınızda her şeyi yapıyoruz, okuyoruz, felsefe diyoruz. Hepsini, bunları yapın, bunlar çok güzel. Kesinlikle ve kesinlikle şahane. Felsefe okuyun ama bir ulvi, yani manevi bir inanış, inanın sizi çok rahatlatır. Zaten şöyle etrafa bir baktığınızda, dünyaya bir baktığınızda, yahu ağaçların yeşilinin rengi bile farklı. Yani bunlar kendi kendine olabilecek şeyler değiller. Yüceler yücesi Rabbim o kadar güzel, güzeller güzeli Rabbim o kadar güzel yaratmış ki her şeyi. Aslında kendimizi mahveden yine biz kendimiziz. Allah bize her şeyi sunmuş. Şöyle doğaya bir baktığınız zaman, bugün şöyle evimin bahçesine çıktığımda hiç fark etmemişim. Erik ağacı var bizim. Erik ağacı, onlar böyle çiçekler vermişler. Erik oluşacak ya. Ya nasıl bir güzellik. İlk artık onlarla böyle gerçekten bakmayı, görmeyi öğrendim ben. Bu o kadar iyi geliyor ki insana. Hayatın koşuşturmacası içinde bunları fark etmiyoruz. İnanın bakın, öyle büyük hırslarla koşan insanlar bir süre sonra Diyecek ki ben ne yaptım? Tamam, istediğim her şeyi elde ettim, yaptım. Ama ne oldu? Yani bu şey demek olmuyor. Yaşadım lan ben bu hayatı. Olmuyor o hırslarla. İşte ay ben bunu kazanacağım, bunu yapacağım, bunu edeceğim. Şunu alacağım, bunu alacağım, şöyle zengin olacağım falan demek. Ben bu yaşadım hayatı olmuyor işte. Ben bu hayatı yaşadım diyebilmek için gerçekten Allah'ın yarattığı o doğa var ya, o muhteşem. Onu hissedebilmek, o rüzgarı hissedebilmek, yağmuru hissedebilmek, karı hissedebilmek, çiçekleri hissedebilmek. Bunlar da hepimize iyi gelecek çok ama çok güzel enerjiler var. İnanın. Bunlar boşa yaratılmadı. Zaten yaratılan her şeyin biliyorsunuz bir nedeni, bir sebebi var. Ama bunlar çok güzel enerjiler. Bunlar bizi kendimize getirecek enerjiler. Doğa dedim. Aynı zamanda dua da. Bunu meditasyon olarak da yapabilirsiniz. Namaz kılmak olarak da yapabilirsiniz. Dua etmek olarak da yapabilirsiniz. Hissetmek olarak da yapabilirsiniz. Ama yapın. Lütfen yapın. Bunlar o kadar iyi geliyor ki insana. Ben demiyorum ki size kalkıp da hiçbir şey yapmayın hayatınızda, isteklerinizi yapmayın, hırslarınızı bırakın, tamamen kendinizi ulvi olarak verin demiyorum. Keşke o ulviliği, o maneviyatı derinlemesine yaşayabilsek. Ama tabii ki bir yerde de hayat dönüyor. Ben diyorum ki mutlaka kendinize bir vakit ayırın. Bir zaman ayırın. Doğayla baş başa olun. Yüce Rabbimle iletişimde olun. Onunla onu hissedin. O bize şah damarımızdan yakın. Bu ne demek? Yüce Rabbim her yerde, içimizde, kalbimizde, burası var ya şurası. Bazen çıkmaza gireriz değil mi? Çıkmaza girdiğimiz zaman orada açılan kapıyı kim açıyor? Yüce Rabbim açıyor biliyorsunuz değil mi? O kapı kendiliğinden açılmıyor. İstediğiniz kadar bazı şeyleri iddia edin. İşte öyle bir şey yok, o yok, bu yok. Her neyse enerji de deseniz o Yüce Rabbim veya işte Tanrı ne olarak nitelendiriyorsanız. Benim için Yüce Rabbim.
O kapıyı açan da o. Oradan kurtaran da o. Mesela geçenlerde biraz evvel dedim de ölüm korkusu, işte hani bu korkular falanlar filanlar. Temeli ölüm korkusu olduğu için, yani ölüm korkusu hakkında biraz konuşur musunuz İrem Hanım demişler. Bir kere zaten teslimiyet gerçekten korkulardan insanı özgürleştiren, korku hapishanesinden insanı gerçekten çıkartmaya çıkartan en önemli unsur. Teslimsin. Seni Yaradan'a teslimsin. Yüce Rabbime teslim etmişsin kendini. Sen tabii ki Allah beynini yaratmış. Sen tabii ki önlemlerini alacaksın. Kendine iyi bakacaksın. Dikkatli olacaksın. Ama teslim olacaksın Yüce Rabbime. İşte o zaman o korkular yavaş yavaş, hatta hızlı hızlı gidecekler. O çıkmazlar bitecek. Ölümden sonrası için işte biraz ben hani konuşabilir misiniz demişler. Benim tabii ne haddime ben. Ama sadece <clears throat> okuduklarım, aralarımdan ve düşündüğüm bazı şeylerden yola çıkarak. Mesela ben de o zaman size şunu sorarım. <clears throat> Doğmadan öncesi neydi? Değil mi? Doğmadan önce ne vardı? Yani gerçekten zaten Yüce Rabbim bunları bilmemizi isteseydi bizler bunları bilirdik. Ama şunu bilin ki çok güzel bir söz okumuştum. Yüce Rabbimin kuluna olan sevgisi bir annenin evladına olan sevgisinin bin, yani yüz binlerce kat fazlası. O derece kuluna düşkün ve seviyor Yüce Rabbim. Sevgi o kadar kıymetli ki. Bu aslında aşk mesela gerçekten normal hayatta, yani kadın erkek ilişkisinde bir aşk yaşandığı zaman bilirsiniz ki gerçek aşktan bahsediyorum. Yani böyle günümüzdeki saçma sapan ilişkilerden bahsetmiyorum. O gerçek aşk yaşandığı zaman ne olur? O korku gider, böyle korkular gider. Kendini daha cesur hissedersin. Kendini daha böyle bir başka türlü hissedersin, değil mi? İşte şimdi bununla bunun ne alakası var diyeceksiniz. Bunu düşünün ki bunun kaç milyon katı Allah aşkı. Allah aşkı.
Bu aşkı yaşadığınızı düşündüğünüz zaman, o Allah aşkını buraya yerleştirdiğiniz zaman ne bir korku kalır, ne bir anksiyete kalır. Tamam devam edebilir tabii ki bunlar, çünkü vücut biliyorsunuz bazı şeyleri hani panik atakta olsun, bir şeylerde olsun zaman zaman tekrarlıyor. Tekrarlasın ya, bırakın. Korkutsun, bırakın. Siz teslim olun. O yüzden şunu bilin ki her şey çok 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 güzele doğru gidiyor. Hepimizin tabii ki hiçbir kimse <laughs> sanmıyorum ki ölüm korkusu yaşamıyor. O ayrı bir konu. Ama bunu kafanızda birazcık böyle düşünerek aslında birazcık rahatlatabilirsiniz. Ölüm yaşamın bir parçası. Ölüm ve yaşam bir bütün. Haksız mıyım? Bunu bütün kutsal kitaplarda da zaten anlatılıyor. Bütün filozoflar da dikkat ederseniz bunu anlatıyor. O yüzden teslimiyetle birçok korkudan, sıkıntıdan böyle uzaklaşıp şöyle hayatın yaşamak denilen şey herkese göre değişir. Ben yaşamak derken dımtıs dımtıs hayattan bahsetmiyorum. Ondan zevk alan da olabilir. Saygı duyuyorum. Ama bu değil benim yaşamak dediğim şey. Gerçekten doğayı hissetmek. Nasıl elimizi hissediyoruz, nasıl yüzümüzü hissediyoruz, saçımızı, kendimizi hissediyoruz. Doğayı da hissedebilmek, ağaçları, yağmuru, rüzgarı, her şeyi, çiçekleri, kokusu, renkler, deniz, hele deniz. Değil mi? Bunları hissedebildiğimiz zaman, bunları yaşayabildiğimiz zaman yaşadım ben bu hayatı diyebiliriz ancak. Ve bu tarz sıkıntılarımızdan da inanın yavaş yavaş, hatta hızlı hızlı kurtulmuş oluruz. Böyle bir sohbet etmek istedim sizinle. Sizleri çok seviyorum. Bundan sonraki videomda da bakalım şey diyorum, Kurtlar Vadisi'nden çok mesaj gelmiş. Kurtlar Vadisi'ndeki anılarınızı anlatır mısınız diye. Öyle bir anılarımı anlatacağım bir video. Babamla olan anılarımı anlatacağım videolarda çekeceğim. Ama bu konular çok olacak. Çünkü bu konular çok çok önemli.
Eğer bunu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bunlar YouTube'da çok önemliymiş. Ben de böyle daha yeni yeni öğreniyorum. Hepinizi çok seviyorum. O içinizdeki ruhunuzu, kıymetli ruhunuzu, kapıda çalıyor. Kıymetli ruhunuzdan size sevgiyle sarılıyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.